Dostlar selamlar, hoş geldiniz. Uzun zamandan beri YouTube'da yoktum. Çoğunlukla Instagram'da takıldım. Çünkü telefonumda yeterli depolama alanı yoktu ve video çekemiyordum. Şu an geldim. Yeni kargom geldi. Ephesus'un en yeni çıkan kitapları geldi. Hepsini tek tek tanıtacağım. Ama ilk önce önceden çıkmış ama benim merak ettiğim, uzun ve alamadığım kitabı göstereyim sizlere. Hemen başladık tabii ki. Başlamadan like atmayı, abone olmayanlar abone olmayı, yeni gelenler, bu arada ben Baran. Instagram hesabımı yorumlarda bna.knu takip edebilirsiniz. Ve yeni geldim diye de yorum atmayı unutmayın yeni gelenler. Eskiden beri takipçim olanlar, sizlere kocaman öpüyorum. Yeni gelenleri de öpüyorum. Yorum yazın hepiniz. Yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Uzun zamandan beri de yokuz buralarda. Hasret giderelim. <laughs> Evet. Önceden çıkmış ama benim daha yeni aldığım kitap Umut Bahçesi ile karşınızdayım. Çok ince bir kitap. Çok çerezlik bir kitap olduğunu düşünüyorum. 188 sayfaymış Dilara Keskin'den. Tasarımı hoş yani. Çok sade zaten. Şöyle bir bayağı sade bir tasarım var. Ayrıca da bu şekilde. Ben niye bir konuşamıyorum? Evet. Umut Bahçesi'nin ayrıcı da bu şekilde. İç kısmı şöyle göstereyim. Çok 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 hoş. İnanılmaz. İnanılmaz güzel. Evet. Dilara Keskin Umut Bahçemiz. Ve benim uzun süreden beri beklediğim, kavuşmak için yalvardığım, her yerde Ateşpare diye gezdiğim kitap ne? Ateşpare. En sevdiğim serilerdendir. Çok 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 seviyorum. Buyurun Ateşpare 4 karşınızda tüm güzelliğiyle, inanılmaz derecede güzel bir kapak tasarımı olmuş. Benim seride gördüğüm en güzel kapak tasarımı budur. Çok güzel olmuş. Gerçekten mükemmel. Hem çok sade değil ama sade. Güzel yani. Böyle yan boyaması bu şekilde düz, siyah. Yani bunu aslında ben şuralarına şu kırmızı şeyin devam etmesini isterdim. Kırmızı şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Evet, ilk önce ayraçlarımızı gösterelim. Şu ayraçlar yalnız. Ayraç bu şekilde, kapakla aynı. Posterde bu arada ben Aşkın'la Ateş'i benzetemedim. Yani o yüzden ne bileyim ama poster gayet güzel olmuş bu arada. Asılır mı? Herhalde. <laughs> Posterleri kaldırıp yenilerini asmaya çok üşeniyorum bu arada yani, <laughs> yalan söylemeyeyim. Kitabın iç kısmını da gösterelim. Ay ben bayağıdan beri burada yokum ve çok özlemişim. Bu şekilde arkadaşlar. Yan taraf bu şekilde yani. Şöyle yan kağıdı düz siyah yapmışlar. İç kısımlar falan her yer aynı yani. Bölüm başlarında merak edenlere posterdekiyle aynı. Evet, kitabımızı bir toparlayalım. Ve yerine alacak bugün bunlar. Bakalım Gökçen'e bir papatya şarkısına falan onlara da yer bırakacağız. Spoiler verdim hemen. Ve benim aslında almayacağım asker kurgusu falan hiç okumadım. Asker kurgusu seveceğimi de düşünmüyordum ama Alsam mı almasam mı bir şeydeydim. Hikayede paylaştım. Herkes al ben fanıyım. Bir sürü bir sürü şey söylediniz almam için. En sonunda dedim ki alayım artık <laughs> yani. O yüzden Gökçen'de aldım arkadaşlar. Çok kalın. Yan boyamasını şöyle göstereyim. İnanılmaz güzel. İlk önce posterleri göstereyim. Ayracımız çok hoş. Ama ben bu kitaba baktığım zaman yaz kurgusuymuş olarak görürüm. Ama asker kurgusu işte, ne bileyim. Ama güzel olmuş kapak gayet, hani yaz kitabı olsa zaten. Oho. Posteri bu arada çok beğeniyorum. Çok beğeniyorum posterini. İnanılmaz. İnanılmaz. Çok güzel. Çok güzel. Çok kalın ve yazıları çok acayip küçük yani, onu söyleyeyim. Parlak baskı basmışlar, çok hoş. Böyle iç kısmımız da parlıyor. Yan kağıdımız böyle. Yazıları da göstereyim. Bölüm başları yok sanırım. Ateşpare gibi değil yani. Aa. Niye böyle ya? Direkt 7. bölüm falan diye yazıyor. Yan boyamasını detaylı göstereyim arkadaşlar. Yan boyamalı almak isteyen arkadaşlarıma. Evet, bu şekilde Gökçen'de uzun süreden beri herkes tarafından <laughs> merak edilen bir kitaptı ve buyurun karşınızda Gökçen. Uzun süreden beri çıkmadı bu arada ya. Niye böyle yaptılar? <laughs> Bayağı bekledi herkes. Bu şekildeydi Gökçen'de. Ve son kitabımız. Benim de açıkçası aralarından en çok merak ettiğim değil, en çok merak ettiğim Ateşpare. Ateşpare haricinde Umut Bahçesi, Gökçen bu arasında en çok merak ettiğim kitap bu. Çünkü ben bu tür kitapları seviyorum. Açıkçası bu bana farklı bir tarz geldi. O yüzden çok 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 merak ediyorum bunu. Ama Gökçen'i falan da merak ediyorum yani. Umut Bahçesi'ni de. Hepsini çok merak ediyorum. Bu şekilde yan boyamasını gösterdim. Ay, ayracımız düştü. Ayraç çok tatlı bu arada. Aa. Evet, ayracımız bu şekilde papatya şeklinde. Başka ne bekliyordun? Aa, halıya takıldım. <laughs> Şu an bir strese girdim ben. Bölüm başları çok farklı farklı fotoğraflar var. Posterimizi de gösterelim hemen. Poster, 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 poster. Bu şekilde. Çok güzel. Papatya parlar. İç kısmına bitiyorum zaten abi. İnanılmaz hoş. Yan kağıdımız bu şekilde. Böyle. Yazılarımız çok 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 büyük yani. İnanılmaz. Bölüm başlarından herhangi bir tanesini göstereyim. Bazı papatyalar siz yapraklarını koparmadan önce son şarkılarını söylerler. Çok iyi. Çok iyi.
Bu şekilde yani. Şu benim çok hoşuma gitti. Kaçtır önüme çıkıyor bir dakika. Hepsi çok hoş aslında ama bu çok güzelmiş ya. İnanılmaz. Ve böyle ünlü hayatı yaşayan birini ilk defa okuyacağım. O yüzden açıkçası daha da bir merak sardı içime. Bu şekildeydi arkadaşlar. Ephesus'tan çıkan çoğu yeni kitabı almış bulundum yani. Zaten Vurdu ve Aşk ve Pusula'nın ikinci kitaplar çıktı. Pusula'yı daha okumadığım için, Vurdu ve Aşk bende olmadığı için almadım açıkçası. Bunlar çok merak ettiğim kitaplar ve seri devamları falan. Bunları aldım arkadaşlar. Şöyle bir kapak çekinelim o zaman. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Aldığım kitaplarda toplam 4 kitap. Yeni kitaplar da gelecek. Onlara da ayrı videolar gelir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz. Yapın işte bir şeyler bana.